Raşit Nekkaz daha önce Fransa ve Belçika'da da peçe takan kadınlara kesilen benzer cezaları ödeyerek gündeme gelmişti. Hollanda'da yayın yapan RTL televizyonuna konuşan Nekkaz, Hollanda'da para cezası alacak gönüllü peçe takan kadınların kendisiyle iletişime geçmesi halinde kesilen cezaları ödeyeceğini söyledi. Avrupa ülkelerinin insan hakları sözleşmesine aykırı yasalar çıkarmasının kabul edilemez olduğunu belirten Nekkaz, bu konuda daha önce Fransa ve Belçika hakkında şikayette bulunduğunu, Hollanda'da benzer yasanın yürürlüğe girmesi halinde bu ülke için de aynı şeyi yapacağını söyledi. Bazı Avrupa ülkelerinde yürürlüğe giren peçe yasağına karşı çıkan Nekkaz, bu konuda kesilen para cezalarını ödemek için 1 milyon euroluk bir fon oluşturduğunu açıkladı. Hollanda hükümeti tarafından hazırlanan ve Bakanlar Kurulu toplantısında ele alınması beklenen tasarının yasalaşması halinde peçe yasağına uymayanlar 380 euro para cezasına çarptırılabilecek.